Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir kuru fasulye tarifi vereceğiz. Yapımı çok kolay, düdüklüde yapmayacağız. Normal tencerede anne usulü bir kuru fasulye tarifi vereceğiz. Öncelikle bir gece önceden kuru fasulyeleri ıslayalım. Bir buçuk su bardağı kuru fasulyemiz var. Üzerine iki parmak geçecek kadar su ekleyelim. Ve bir gece bu şekilde bekletelim. Biz iki kere suyunu değiştirdik. Evet, bu da sabah şişmiş hali. Suyu süzüp hemen fasulyeleri haşlamaya başlayalım. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Fasulyelerin üzerine iki parmak geçecek kadar suyunu ekleyelim ve kaynatmaya başlayalım. Evet, kaynamaya başladı. Burada kapağını tam kapatmayın, taşabilir çünkü. Evet, fasulyeler de iyice pişti. Şimdi sizlere piştiğini nasıl anlayabilirsiniz onu göstereceğim. Bir kaşıkla şöyle bir alın ve kuvvetlice üzerlerine üfleyin. Kabukları fasulyeden ayrılıyorsa, gördüğünüz gibi yeterince göstermeye çalıştım ama evet, bakın kabuklar ayrılıyor. Eğer bu şekilde ayrılıyorsa fasulyeniz iyice pişmiş demektir. Ve şimdi bu suyu süzüp soğanlı karışımı yapmaya başlayabiliriz. Yine aynı tencereye üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekleyelim. Yemeklik doğradığımız bir adet orta boy soğanımız var. Onu da ekleyelim. Soğanları hafif kavuralım. Ve içerisine bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyelim. Onu da kavuralım. Bu arada biz fasulyeyi ısladıktan sonra ertesi sabah hemen fasulyeyi yapmaya, pişirmeye başlıyoruz. Çünkü akşama kadar dinlendiriyoruz ve siz de bu şekilde deneyin. Gerçekten dinlenmiş hali efsane oluyor. Mutlaka siz de erkenden yapıp akşam yemeğini dinlenmesini bekleyin. Ve haşladığımız fasulyeleri ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Üzerine kaynar suyu ekleyelim. Zaten fasulyeler önceden haşlandığından dolayı çok fazla su eklemiyoruz ve biz çok sulu sevmiyoruz. Su miktarını kendi zevkinize göre ekleyebilirsiniz. üç adet kıl biberimiz var. Onları da ekliyoruz. Normal biber de ekleyebilirsiniz. Tuzumuzu da ekleyelim ve iyice karıştıralım.
Kapağını kapatalım. Evet, iyice kaynamaya başladı. Altını kısalım. Şimdi pişmeye yakın bir adet orta boy domatesimiz var. Onu doğradık, onu ekleyelim. Bu arada denediğiniz tarifleri bizlere Instagram'dan göndermeyi unutmayın. Kapağını kapatalım ve bir beş dakika sonra zaten tamamıyla pişmiş olacak. Lezzetler birbirine iyice geçmiş olacaktır. Dediğim gibi biz çok sulu sevmiyoruz. Zaten akşam yemeğine kadar suyunu iyice çekecektir. Siz dilediğiniz kadar su ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi akşama kadar dinlendirelim. Size akşamki halini de göstereceğim. Evet, akşam yemeğinden önceki hali bizim tam sevdiğimiz, tam istediğimiz gibi. Tadı harika. Bu tarifi mutlaka deneyin. Deneyenler bize Instagram'dan lütfen göndersin. Videolarımızı beğenip kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.